İnsan öldürmeye suçu ve insan öldürmeye teşebbüs suçu bağlamında şartla tahliye süreleriyle ilgili olarak bilgi vermek gerekirse, şartla tahliye, kanunun tabiriyle koşullu salıverme 5275 sayılı cezaların infazı hakkındaki kanunun 107. maddesinde düzenlenmiştir. Buna göre koşullu salıvermeden yararlanabilmek için mahkumun kurumdaki infaz süresini iyi halli olarak geçirmesi gerekir. Buradaki en önemli şart mahkumun cezaevinde bulunduğu süre içerisinde iyi halli olarak bulunması gerekir. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum edilmiş olanlar 30 yılını, ki adam öldürme suçlarının nitelikli hallerinin ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası gerektirdiğini biliyoruz. İşte nitelikli hallerden biri veya birkaçı nedeniyle ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum edilmiş olan bir kişi 30 yılını cezaevinde iyi halli olarak geçirdiği takdirde şartla tahliye edilme imkanına sahip olabilecektir. Müebbet hapis cezasına mahkum edilmiş olanlar 24 yılını, ki basit adam öldürme suçunun da müebbet hapis cezasını gerektirdiğini biliyoruz. İşte bundan dolayı müebbet hapis cezasına mahkum edilmiş olanlar cezaevinde 24 yılını iyi halli olarak geçirdikleri takdirde şartla tahliye edilme imkanına sahip olacaklardır. Diğer süreli hapis cezalarına mahkum edilmiş olanlar cezaların 3'te 2'sini infaz kurumunda çektikleri takdirde koşullu salıvermeden yararlanabilirler. Bizim konumuzla bağlantılı olarak diğer süreli hapis cezasını ele alacak olursak buna adam öldürmeye teşebbüs nedeniyle cezalandırılma halini örnek olarak verebiliriz. Adam öldürmeye teşebbüsün söz konusu olduğu durumlarda daha önceki başka bir videomuzda da cezanın belirlenmesiyle ilgili örnekler verdiğimiz üzere süreli bir hapis cezası durumu ortaya çıkacaktır. Örneğin 10 yıl hapis cezası almış olan bir kişi cezasının 3'te 2'sini infaz kurumunda iyi halli olarak çektiği takdirde koşullu salıverilme imkanından faydalanabilecektir. Koşullu salıvermenin ne şekilde gerçekleşeceğine ilişkin olarak düzenleme belirttiğimiz maddenin 11. Maddesinde belirtilmiştir. Hükümlünün koşullu salıverilmesi hakkında Ceza İnfaz Kurumu İdaresi tarafından hazırlanan gerekçeli rapor hükmü veren mahkemeye, hükümlü başka bir yerde bulunuyorsa o yerde bulunan aynı derecedeki mahkemeye gönderilecektir. Uygulamada cezaevi tarafından bu şartla tahliye ile ilgili oluşturulan bir komisyon söz konusudur. Bu komisyon ilgilinin cezaevindeki durumunu da gözeterek kanunun belirttiği tabirle iyi halli olup olmadığını değerlendirmek suretiyle şartla tahliye edilebileceğine ilişkin olarak öncelikle bir gerekçeli rapor hazırlamaktadır. Bu rapor hükmü veren mahkemeye gönderilmektedir. Eğer hükümlü hükmü veren mahkemenin olduğu yer sınırları dışında başka bir ilde yatıyor ise bu kez orada bulunan, yani hükümlünün yattığı cezaevindeki, cezaevinin bulunduğu sınırlar içerisindeki eşdeğer bir mahkemeye bu rapor gönderilmek suretiyle mahkemeden şartla tahliye kararı alınır. Mahkeme eğer şartlarının gerçekleştiğine karar verirse şartla tahliye kararı verir. Ancak şartların gerçekleşmediği sonucuna varırsa şartla tahliye kararı vermez. Mahkemece verilen bu kararların itiraza tabi olduğunu belirtmek isteriz. Şartla tahliye ile ilgili olarak belirtmemiz gereken diğer bir husus da yine 107. maddenin 3. fıkrasında belirtilen hallerdir. Burada örneğin birden fazla ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına veya ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile birlikte müebbet hapis cezasına mahkumiyet halinde cezaevinde geçirilmesi gereken süre 36 yıldır. Örneğin fail iki kardeşini öldürmüş olsun. İki kardeşini öldürdüğü için iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırıldığını varsayalım. Burada cezaevinde şartla tahliye için geçirmesi gereken süre 36 yıl olacaktır. Yine örneğin fail kardeşini öldürmüş olsun. Kardeşiyle birlikte de yanındaki kardeşinin arkadaşını öldürmüş olsun. Dolayısıyla burada fail bir ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla bir de müebbet hapis cezasıyla cezalandırılmış olsun. İşte bu durumda da yine failin cezaevinde kalması gereken süre 36 yıldır. Birden fazla müebbet hapis cezasına mahkumiyet halinde cezaevinde geçirilmesi gereken süre 30'dur. Yani burada da fail örneğin iki kişiyi öldürmüş ise ve iki kez müebbet hapis cezası ile cezalandırılmışsa cezaevinde geçireceği süre şartla tahliye hak kazanması için geçireceği süre 30 yıl olacaktır. Yine diğer bir ihtimalde kanunun belirttiği şekliyle bir ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile süreli hapis cezasına mahkumiyet halinde en fazla 36 yıl cezaevinde kalınması gerekecektir.
Yani diyelim ki bir fail kardeşini öldürmekten dolayı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldı. Bir de ruhsatsız silah bulundurmaktan dolayı örneğin 2 yıl hapis cezası almış ise burada cezaevinde kalması gereken süre 36 yıl olacaktır şartla tahliye hak kazanması için. Diğer bir ihtimalde bir müebbet hapis cezası ile süreli hapis cezasına mahkumiyet halinde en fazla 30 yıl cezaevinde kalması gerekecektir. Burada da örneğin failin arkadaşını öldürdüğünü, bu nedenle müebbet hapis cezası aldığını, silahsız, ruhsat silahtan da 2 yıl hapis cezası aldığını varsayacak olursak, kanundaki bu fıkraya uyan bu durum nedeniyle en fazla 30 yıl cezaevinde kalması gerekecektir şartla tahliye kazanması için. Diğer bir ihtimalde birden fazla süreli hapis cezasına mahkumiyet halinde en fazla 28 yıl cezaevinde kalması gerekecektir. Bizim konumuz bakımından örneğin fail A ve B isimli şahısları öldürmeye teşebbüs etmiş olsun. Bundan dolayı 10 yıl ve 12 yıl hapis cezası almış olsun. Yani birden fazla süreli hapis cezası almış olsun. Burada da şartla tahliye için cezaevinde yatması gereken süre 28 yıl hapis 28 yıl olacaktır. Az önce belirttiğimiz gibi koşullu salıverilme ile ilgili düzenleme 5275 sayılı kanunun 107. maddesinde yer almaktadır. Bahsettiğimiz bu hususların yanında diğer hususlar, çocuklarla ilgili hususlar gibi diğer hususlar da bu madde içerisindeki düzenlemede yer almaktadır.